C H P'de sular durulmuyor. C H P'de hafta sonu yapılacak kurultay için geri sayım sürerken genel merkez ve değişimcilerin delege avı da hız kesmeden devam ediyor efendim. C H P'nin yüz otuz milletvekilinden doksan beşi kurultayda Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vereceğini duyurdu bugün. Ancak mecliste yapılan basın açıklamasında sadece otuz vekilin bulunması haliyle tartışmaları da beraberinde getirdi.
Birlikte bayram havası içinde bir kurultay yapacağız.
Ben delegenin şu anda görünür olarak zaten bayağı bir dengedeyiz. Hatta önde olduğumuzu hesap eden çok.
C H P'de kurultaya sayılı günler kala saflar netleşmeye başladı. doksan beş milletvekili Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vereceğini duyurdu.
Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi grubunun yüz otuz milletvekilinden doksan beşi olarak hafta sonu yapılacak olan otuz sekizinci olağan kurultayımızda Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleme yönünde imzalarımızı verdik.
İmza veren vekillerin hepsi mecliste yoktu. Onlar adına açıklamayı Burdur Milletvekili İzzet Karabulut yaptı.
Yenilenme süreci Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu liderliğinde gerçekleşebileceğini görüyor. Yenilenme sürecini sonuna kadar destekliyoruz.
Basın açıklamasında otuz milletvekilinin bulunması tartışmaları da beraberinde getirdi. İmamoğlu'nun meşhur Zoom toplantısına katılan ve değişim çağrısı yapan eski Grup Başkan Vekili Engin Altay da imza veren isimler arasındaydı.
Engin Altay, Özgür Özel'den de önce değişim çağrısını yapan kişi ne oldu yani? Siz değil de Özgür Özel aday olunca mı birdenbire Kılıçdaroğlu'nun kerametine erdiniz? Allah'tan korkun ya. Yani sadece sizi milletvekili gösterdi diye Kılıçdaroğlu'nun devam etmesinden yana tutum alıyorsunuz.
Kongre öncesi İstanbul Delegasyonu da kararını verdi. İstanbul'dan Ankara'ya gelen İl Başkanı Özgür Çelik, delege imzalarını Özgür Özel'e teslim etti.
İstanbul'da yüz doksan altı seçilmiş kurultay delegesinin yüz seksen beşi genel başkan adayı olarak Sayın Özgür Özel'e imza vermiştir.
C H P'nin dört beş Kasım tarihinde gerçekleştirilecek kurultayında ilk gün genel başkan seçimi, ikinci günde parti meclisi ve Yüksek Disiplin Kurulu üyelerinin seçimi yapılacak. İlk turda bin üç yüz altmış altı delegenin yarısından bir fazla oy alan aday ipi göğüsleyecek.